Hocam şimdi sosyal medyada sıklıkla görmeye başladık. Hastaları bel fıtığı olur, başka bir rahatsızlığı olur. Manipülasyon tedavileriyle iyi etmeye çalışıyorlar. Bu gerçekten bir çözüm müdür? İyileşmeleri söz konusu mu?
Manipülasyon tedavileri evet, bilimsel olarak da kanıtlanmış etkisi olan şeyler. Bunların amacı kasları belli bir düzeyde esneterek, hatta içindeki fibro dediğimiz o nodülleri de, kas sertliğine sebep olan nodülleri de çözerek kişilerin hareket açıklığını artırmaya yönelik tedaviler. Eklemlerimizde veya kaslarımızda travma sonrası ortaya çıkan yapışıklıkları da açıyor. Ama tabii bunları bilen birisinin yapması lazım. Bunu yapan kişinin ciddi bir kas biyomekaniği ve fizyolojisini bilen birisi olması lazım. Çünkü bunlar yanlış uygulandığı takdirde kişilere zarar da verebilmekte. Örnek olarak vereyim. Omuz ameliyatıyla tendonu diktiğim bir hastamı manipülasyon yaparken bizim dikmiş olduğumuz tendonu kopartmışlardı. Dolayısıyla bilen birisi yaptığı takdirde manipülasyon tedavileri çok kıymetli tedavilerdir. Özellikle oturarak çalışan sekreter gibi, bankacı gibi, şoför gibi hayatını oturarak çalışarak geçiren, bilgisayar başında geçen insanlarda fibromiyalji dediğimiz boyun ve omuz çevresinde kas sertliği rahatsızlığı oluyor. Bunun çözümündeki en büyük tedavi yöntemlerinden birisi de manipülasyon tedavileri. Etkili bir şekilde yapıldığı takdirde insanları çok rahatlatan ve o kasların açılmasında çok hızlı cevap veren tedaviler yapıyorlar. Dolayısıyla evet, manipülasyon tedavileri kıymetli tedaviler. Uygun insanlarda ve bu işi bilen birisi tarafından uygulandığında çok etkili tedaviler olabilmekte.
Filmlerde sıklıkla gördüğümüz bir şey var çocukluğumuzdan bu tarafa. Dize gelip çekiçle vuruyor doktor. Bir şeyi test ediyor ama bu neyi test eder hocam?
Bunlar refleks testleri. Bizim kaslarımızın içinde, özellikle tendonlarımızın içinde pozisyon duyumuzu algılayan sinir cisimcikleri var. Biz bunları test ederken bu tendonlara verdiğimiz ufak darbelerle bu refleks arklarının çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Yani bir insanın hem algısal hem de iletisel sinir fonksiyonlarını ölçmek için bu tarz refleks testleri yapılabiliyor. Biz bunu vurduğumuz zaman tendonda ufak bir gerilme meydana geliyor. Bu refleks olarak beyin tarafından mili hatta mikrosaniyeler içinde düzeltilerek o kaslara bir uyarı gönderiliyor. Bu gönderilen uyarıların bütünlüğünü, sinirin bütünlüğünü ölçmek açısından değerlendirilmesi için bu refleks testlerini kullanıyoruz. Örneğin akut bir travmayla sinir hasarı geçirmiş bir insanda, özellikle bel kırıklarında omuriliğin ve kaslara giden sinirlerin tedavisini yönlendirmek için o sinirlerin çalışıp çalışmadığını görmek açısından refleks testleri bizim için çok kıymetli. Bunlar sinir bütünlüğünü kontrol etmek amacıyla uygulanan testler.
Hocam hani annemiz böyle bize çok sinirlendiğinde ya da biz de işte çok sinirlendiğimizde şey deriz ya, adamı fıtık etme. Şimdi hocam bu fıtık nedir?
Aslında fıtık dediğimiz şey her bel ağrısında, boyun ağrısında son zamanlarda fıtık denmeye başladı. Fıtık aslında bizim omurgamızın içinden geçen omuriliğin omurgalıyı oluşturan disklerin taşması sonucu sıkışması ile ortaya çıkan bir durum. Aslında fıtık bir klinik durum. Omurgamızın arasındaki Diskler yaşlanmayla, yanlış pozisyonlarla, içeriğindeki sıvı miktarının kaybolmasıyla, kireçlenmeyle veya akut olaylarla bozulabilmekte. Bunlar geriye doğru omuriliğe, yani bütün vücudumuza giden sinirlere doğru taştığı zaman bunlar giderek siniri sıkıştırmaya başlıyorlar. Bu sinirin sıkışması sonrasında kişilerde nörolojik bulgular ortaya çıkıyor. Nedir bunlar? Ellerde, parmaklarda uyuşukluklar, karıncalanmalar, güç kayıpları, his kayıpları, yürüyüş bozuklukları, işte bir çaydanlığı evvelden kaldırırken şimdi artık kaldıramamak gibi güç kaybıyla veya his kaybıyla giden durumlar, işte sinire basıyı gösteren durumlar. Bunlar da fıtık olarak adlandırılıyor. Yoksa her bel ağrısı, boyun ağrısı veya disklerin her taşması bir fıtık değildir. Fıtık sinire bası ortaya çıktığı zaman ortaya çıkan klinikte nörolojik bulgular varsa, demin de bahsettiğim gibi his kaybı, güç kaybı, geçmeyen, dinmeyen ağrı gibi durumlar ortaya çıkarsa biz o zaman bunlara fıtık diyoruz. Yoksa her boyun ve bel ağrısı fıtık değildir.
Hocam boyun fıtığı patlar mı? Patlarsa ne olur?
Boyun fıtıkları, bel fıtıkları omurgalarımızın arasındaki disklerin geriye doğru balonlaşmasıyla ortaya çıkıyor. Bunların içi sıvı dolu yastıkçıklar. Bunlar belli bir zaman sonra kireçlenme, aşırı baskı ve diğer nedenlerle herhangi bir şekilde içeriğindeki sıvıyı kaybettiği zaman dışarı doğru bombeleşmeye başlıyorlar. Dışarı dediğimiz yerde omuriliğin içine doğru, yani bütün vücudumuza giden sinirlerin geçtiği omuriliğin içine doğru balonlaşmaya başlıyorlar. Bunlar bir süre sonra kireçlenip sıvı içeriğini kaybedip esnekliğini kaybettiğinde ters bir hareketle kopup omuriliğin içine düşebilmekteler. Bu çok basit bir ters hareketle de ortaya çıkabilmekte ve bu disk kopup da sinirlerin geçtiği omuriliğin içine düştüğü zaman biz buna fıtığın patlaması diyoruz. Aslında patlamadan ziyade orada içeriği bozulmuş, sıvı içeriği bozulmuş, kireçlenmiş ve yapısını kaybetmiş diskin geriye doğru kopmasıyla alakalı bir şey. Bu koptuğu zaman direkt gidip sinire bastığı için hangi sinire etki ettiyse o bölgedeki sinirlerin çalışmasını durduruyor. İşte bu da felç dediğimiz olay orta, olarak ortaya çıkıyor. Mesela belimizde ilgili sinire giden diske bir bası var ve bu bir süre sonra koptuğu zaman o siniri sıkıştırınca en çok gördüğümüz düşük ayak meydana geliyor. Kişinin uzun süre bel fıtığı var, tedavi olmamış. Bir süre sonra o disk kopup da omurilik içine düştüğü zaman oradaki siniri sıkıştırarak fonksiyon görmesini engelliyor. Bu da neye sebep oluyor? Kişinin ayağını yerden kaldırmadan sürüyerek yürümesine sebep oluyor ki biz buna düşük ayak diyoruz. Fıtığın en son geldiği noktadır.
Kadınlarda yaş ilerledikçe görülen çarpık bacak kireçlenmeyle mi bağlantılıdır? Yoksa kadınların çok doğum yapması mı buna sebeptir?
Aslında birbirinden farklı sorular ama güzel soru. Bir kere çok doğum yapmak vücudun hormonal dengesini düzenlediği için çok kıymetli bir şey. Evvelden bizim annelerimiz, büyüklerimiz, atalarımız hem doğum yapıp hem de tarla sürermiş. Yani iş yaparken doğum yaparmış. Bu insanlar çok güçlü insanlar. Bunların da sebebi her doğum sırasında vücudun tüm hormonal mekanizmasının yeniden düzenlenmesi ve vücuda bir dinginlik kazandırmasından dolayı kaynaklanıyor. Dolayısıyla aslında doğum, çok doğum yapmak, çok hamile kalmak hormonal dengeyi düzenlediği için kemik sağlığına da, kıkırdak sağlığına da, kas sağlığına da, onun ötesinde vücut sağlığına da çok büyük kıymet sağlamakta. Dolayısıyla Doğum yapmak kireçlenmeyi artırmaktan ziyade vücut sağlığını artıran bir şey. Ama tabii ki eklemlerinde kireçlenmesi bozuklukları olan bir insanlar doğum sırasındaki artan kilonun, göbekte artan cesametin büyümesinden dolayı eklemlere binen yükü artırdığı için bu şikayetlerin artmasına sebep olabilmekte. Ama başlı başına doğum ve gebelik kişinin hormonal mekanizmasını ayarladığı için kemik sağlığına da kıkırdak sağlığına da çok büyük katkı sağlamakta. Kadınlarda ortaya çıkan çarpık bacak ise özellikle dizlerimizin iç kısımlarındaki kıkırdak kısmının kaybı ve kireçlenmenin artmasıyla eklem bir nevi iç kısımda çökmeye başlıyor. İki taraftan birden her iki bacaktaki dizin iç kompartmanlarındaki kıkırdağın çökmesi bir süre sonra çarpık bacak veya parantez bacak dediğimiz deformiteye yol açıyor. Bu vücudun ağırlık aktarımının dizin ortasından değil dizin iç kısmından olmasına sebep olduğu için kireçlenmenin daha da fazla artmasına sebep oluyor. İnsanların aslında kendilerini takip ederken bacaklarının dizilimine belirli dönemlerine bakmalarında fayda var. Bir insan dizin iç kısmında çok büyük bir ağrı hissediyorsa, her yürüdüğünde dizin iç kısmında bir ağrı düşünüyor, görüyorsa, duyuyorsa ve bacakta da bir ilerleyici bir parantez bacağa dönme. Yani parantez bacak dediğimiz şey bacakların şu şekilde içe doğru dönmesi. Her iki diz mesafesi giderek giderek uzaklaşmaya birden birbirine uzaklaşmaya başlıyorsa o zaman bir parantez bacaktan ve eklemin iç kısmındaki kireçlenmeden söz edilebilir. Ama bazı insanlarda doğuştan parantez bacak deformitesi olabiliyor. Yani çocuk küçüklüğünden itibaren büyüyene kadar hep bacakları bir parantez halinde. Bu doğuştan fizyolojik bir varus dediğimiz parantez bacaktır. Bunlar eklem kireçlenmesiyle alakalı şeyler değil. Vücut buna adapte olduğu için bu çarpık bacak hiçbir şekilde kireçlenmeye ulaşmadan da ömür boyu kişinin disfonksiyonlarını sürdürmesini sağlıyor. Ama sonradan ortaya çıkan ağrının eşlik ettiği ve giderek ilerleyici olan bir çarpık bacak muhakkak ilgili hekim tarafından, özellikle ortopedistler tarafından görülüp değerlendirilip tedavi edilmesi gerekir. Bu çarpık bacağın tedavisinde de biz kemik düzeltme ameliyatları yapıyoruz. Kemik düzeltme ameliyatları bacağın orijinal yük taşıma kapasitesini geri getiriyor. Dolayısıyla kireçlenmenin ilerlenmesini ve protez ameliyatlarına gitmesini engelliyor. Bundan dolayı eğer ağrılı bir çarpık bacak varsa erken dönemde müdahale edilirse bu kişileri biz çok erken yaşlarda protez ameliyatı olmaktan kurtarabiliyoruz.
Hocam şimdi siz bir ortopedi ve travmatoloji uzmanı olarak sürekli böyle dik duruyorsunuz. Masa başında oturan çalışanlar için yani kaçar dakikalarla mesela masa başında dursunlar, kalkıp biraz yürüsünler, ne tavsiye edersiniz?
Tabii şimdi biz burada ekran karşısında olduğumuz için dik görünelim, güzel görünelim diye böyle duruyoruz. Ama tabii her zaman böyle dik durmak çok mümkün değil. Tabii ki günlük çalışma temposu içerisinde omuzlarımızı düşürdüğümüz, belimizi düşürdüğümüz, aynı şu pozisyonda olduğum gibi biz buna hımbıl duruşu diyoruz. Bu bir pozisyonda çalışmak da gerekebiliyor. Çünkü insanın her zaman böyle dik durması mümkün değil. Burada önemli olan şey ister hımbıl şeklinde durun, ister dik şekilde durun. Sizin bel kaslarınızı güçlendirmeniz önemli. Yani bir insan gün içerisinde şu şekilde çökerek otururken arada bir belini Düzeltip bir bel esnetme egzersizleriyle bu kasları esnetip sonrasında da çok basit ofis içinde bile yapılabilecek basit bel egzersizleriyle kaslarını güçlendirmesi şu hareketi tolere eder. Yani belini güçlendiren bir insan böyle oturduğu zaman da belini kaybetmez. Ama eğer insan sürekli böyle oturuyorsa ve bel kaslarını da esnetip güçlendirmiyorsa, buradaki esnetme lafı çok önemli. Sadece güçlendirmek önemli değil. Belki güçlendirmekten daha önemlisi bu bel kaslarını esnetmek. Çünkü böyle durduğumuz zaman karın kaslarımız ve bel kaslarımız giderek o pozisyona alışarak sertleşiyorlar. Bizim bu kası ara sıra şaşırtmamız lazım. Dolayısıyla böyle oturuyorken ara sıra düzelmek veya beş on dakika ara verip bel esnetme egzersizlerini, karın güçlendirme egzersizlerini düzenli bir şekilde iş hayatımız içine katmak bel hastalıklarından korunmak için bize fayda sağlayacaktır. Şu şekilde oturan bir insanın sürekli bu pozisyona geçmesi aslında çok da pratik değil. Dolayısıyla nasıl oturursak oturalım biz gün içerisinde belimizi esnetecek ve güçlendirecek hareketleri hayatımızın bir parçası haline getirelim.
Hocam, geleceğin ortopedi hastalığı kamburluk mu?
Şimdi tabii bunlar bizim sermaye. Bunlara baka baka sürekli hastalanıyoruz. Bu sadece bizim için değil, birçok klinik için geçerli. Bunlara baktıkça biz pozisyonlarımızı kaybediyoruz. Günümüzün çok büyük, önemli bir bölümü ön tarafa eğilip telefonla bakmakla, tablete bakmakla, bilgisayara bakmakla geçiyor. Dolayısıyla gelecekte evet bunları çok sık göreceğiz. Aslında biz bazı bel ve boyun kas rahatsızlıklarını ileri yaşlarda görürken bugün benim hekimlik pratiğimde poliklinikte çok erken yaşlarda on bir on iki yaşında, on üç yaşındaki çocukları bel ve boyunlarındaki düzleşmeden dolayı ağrılarla bize başvururken görüyoruz. Sürekli aynı pozisyonda oturduğumuz zaman belimizdeki fizyolojik çukurluğu ve boynumuzdaki fizyolojik çukurluğu yandan baktığımız zaman aslında bizim belimiz dümdüz değil. Boynumuzda ve belimizde çukurluk, sırtımız ise kamburluk vardır fizyolojik olarak. Biz aynı pozisyonda durarak bu beldeki ve boyundaki çukurluğu kaybedip düzleşmeler başlıyor. Düzleşmeler başladıkça omurganın ön kısmına binen yük miktarı arttığı için bu bir süre sonra kireçlenmelere, daha sonra fıtıklara, sonra da iş güç kaybından iş ve güçten kayba sebep oluyor. Burada kişilerin pozisyonunun düzeltilmesinin yanında egzersizle bu kasların güçlendirilerek de bu düzleşmenin önüne geçmek gerekiyor. Tabii ki yaş ilerledikçe özellikle bayanlarda omurgadaki kemik kalitesi düşüyor. Menopoz dönemine girildiği zaman vücudumuzun en kıymetli hormonlarından, bayanlar için en kıymetli hormonlarından biri olan östrojeni kaybetmeye başladıkça kemik sağlığımıza giderek bozuluyor. Bu da patolojik bir kamburluğa sebep oluyor. Çünkü omurgamız gücü azaldıkça ve biz öne doğru kamburlaştıkça omurga ezile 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 kalıcı kamburluklar oluşuyor. Bunlar kişinin postürünü çok ileri derece bozduğu takdirde, kireçlenmelere sebep olduğu takdirde veya sinirlere basıp fıtıklara sebep olduğu takdirde cerrahi olarak düzeltilmesi gereken durumlara kadar gidebiliyor. Dolayısıyla hem kemik sağlığımızı korumak açısından hem de pozisyonumuzu kaybetmeyip bir bel fıtığına, kireçlenmesine yol açmamak açısından bizim gün içerisinde uygun pozisyonda durmamız veya bel kaslarımızı, boyun kaslarımızı güçlendirerek bu kaybın önüne geçmemiz gerekiyor. Bunlar toplumun içinde çok önemli miktarda iş güç kaybının sebeplerinden birisi. Bel ağrılarından, boyun Ağrılarından işlerini yapamayacak hale gelen birçok insanı ameliyatla tekrar hayata döndürmek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla kamburlaşma hem bir pozisyonel hastalıkken hem de kemik kaybına bağlı osteoporoz dediğimiz kemik erimesinin bir komplikasyon olarak da karşımıza çıkıyor.
Hocam kamburluğun tedavisi var mı?
Kamburluğun te- tabii ki tedavisi var. Bunun iki tane sebebi olabilir. Bir, kemik patoloji yüzünden, yani kemikteki eğrilik yüzünden ortaya çıkan bir kamburluk olabilir. Bir de pozisyon olabilir. Pozisyonel olan kamburluğun tedavisi fizyoterapiyle, fizik tedaviyle gayet güzel bir şekilde tedavi edilebilir. Ama kemikteki bir eğriliğe bağlı ortaya çıkıyorsa o zaman bunun cerrahi olarak düzeltilmesi gerekebilir. Özellikle çok geçmeyen ağrılar olan, sinir basıları olan insanlarda ve kozmetik olarak da çok ileri derecede pozisyonu bozan durumlarda hem çocuklarda hem erişkinlerde bu kamburluğun düzeltilmesi gerekebilir.